Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Sömestr'ı yedik, bitirdik ve bugün son gün. Keyifler nasıl? Bende mi? Çok kötü. Bakmayın güldüğüme. Ya arkadaşlar, bu 15 tatilin, kocaman 15 tatilin nasıl bittiğini anlayan var mı? Allah aşkına ya. Gözümü bir kapattım. Bak kapatıyorum. Başladı. Şimdi açıyorum. Açtım. Ve bitti. Ya bitti, 15 tatil bitti. Gerçekten anlamıyorum. Ödevleri mi soruyorsunuz? <laughs> Ödevleri sormayın. Hepsi duruyor. Yani çoğu duruyor. Niye bu kadar çabuk geçtiğini mi merak ediyorsunuz 15 tatilin? <laughs> Ya arkadaşlar, hepinizin bildiği şeyler işte. Yani hepiniz gibi geçirdim. Merak mı ettiniz? Hadi buyurun izleyelim.
Bir elimde cımbız, bir elimde ayna. Umurumda mı ki bu dünya?